Cilaul Hatır, Fil Batın ve Zahir. Evliyalar Sultanı Gavsul Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri. Üçüncü Sohbet. Rıza, Tevbe. Ey oğul! Kalp, kitap ve sünnetle amel işlerse kurbiyet kazanır. Kurbiyet kazanınca da neyin lehine, neyin aleyhine, neyin Allah için, neyin gayrisi için, neyin hak, neyin batıl olduğunu bilir ve görür. Mümin nura sahip olunca onunla bakar. Cenab-ı Hakk'a yakınlık kazanmış ve sadık olan bir müminin böyle bir nuru nasıl olmaz ki? İşte bunun içindir ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem müminin bu nazarından sakındırarak şöyle buyurmuştur. Müminin ferasetinden sakının. Zira o Allah'ın nuruyla bakar. Mukarreb arife de bir nur ihsan edilir. Arif de kendisine bahşedilen bu nurla Rabbine olan kurbiyetini görür. Arif kalp cihetinden Rabbinin yakınlığını görür. Meleklerin, nebilerin ruhlarını görür. Sıddıkların ruhlarını ve kalplerini görür. Onların hal ve makamlarını seyreder. Bütün bunlar onun kalbinin derinliklerinde ve sırrının safhasında olur. O Rabbi ile ebedi bir ferahlık içerisindedir. O artık Rabbinden alan ve onun halkına dağıtan bir vasıtadır. Bunlardan kimi vardır ki hem kalp hem de dil alimidir. Kimi de vardır ki yalnızca kalp alimidir. Hitabet alimi değildir. Münafığa gelince onun hitabeti süslüdür ama kalp alimi değildir. Onun bütün ilmi dilindedir. Bundan dolayı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ümmetim için en çok korktuğum şey dili bilgin münafıktır. Ey oğul! Benim yanıma geldiğinde ilmini ve nefsini görmeyi bir kenara bırak. Yanıma hiçbir şey sahibi olmadan bir müflis olarak gir. Eğer benim yanıma ilmini ve nefsini görerek gelirsen, işaret ettiğim bu iş senden perdelenir. Yazık sana ki bana buğz ediyorsun. Halbuki ben sadece gerçeği söylüyorum ve hakikati dile getiriyorum. Bana ancak Allah'ı bilmeyen sözü çok, ameli az, cahil buğz eder ve benden cahil kalır. Buna karşılık Allah'ı bilen, ameli çok, sözü az kimseler beni sever.
Eğer bana muhabbet edersen bunun menfaati sana döner. Bana buğz edersen bunun zararı da yine sana döner. Ben halkın övmesi veya yermesiyle ayakta duran birisi değilim. Yeryüzü üzerinde ne bir insan ne de bir cin, hiç kimse yoktur ki ben ondan korkayım, bir şey umayım. Ne bir hayvan, ne bir haşere ve ne de mahlukattan herhangi birisi. Ben sadece haktan korkarım. Zira o istediğini yapandır. O yaptığından sorumlu tutulmaz. Bilakis insanlar sorumludur. Ey oğul! Kalp elbisen kirliyken kalbinin üzerindeki elbiseyi temizlemekle uğraşma. Pis kalbinin üzerindeki elbiseyi bırak. Önce kalbini, sonra elbiseni temizle. İki tarafı yıkamayı, temizlemeyi birleştir. Elbiseni pislikten, kalbini de günahlardan temizle. Hiçbir şeye aldanma. Zira Rabbin istediğini yapandır. Bununla ilgili salih bir zattan şöyle rivayet edilmiştir. O bir gün sırf Allah'ın rızası için kardeşlik yaptığı birini ziyaret eder ve şöyle der. Ey kardeşim, yaklaş. Ta ki Allah'ın bizim hakkımızdaki hükmüne ağlayalım. Bu salih kulun sözü ne kadar da hoş. O arif billahtır. O Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözünü işitmiştir. Sizden biriniz cennet ehlinin amelini işler. Ta ki onunla cennet arasında bir arşın mesafe kalır. Ey oğul! Eğer bütün kalbin ve himmetinle ona döner ve onun rahmet kapısına yapışırsan, kendinle şehvetler arasına demirden bir set çekersen, kabri ve ölümü baş ve kalp gözünün önüne dikersen, Hakk'ın seni gördüğü, senin her yaptığını bildiği ve senin yanında olduğu şuurunu gözetirsen, hudud içerisindeki aza kanaat edersen ki bu emirlere sarılmak ve nehilerden kaçınmanın ta kendisidir. Ve kaderin getirdiğine sabredersen, Allah'ın senin hakkındaki hükmü senin için ayan beyan olur. Bu hal üzere devam edersen, kalbin Rabbinle mülaki olur. Sırrın onun katına girer. İşte o zaman eşya sana keşfolunur. Gözün gözünü görürsün. Allah ondan razı olsun. Emirül Müminin Ali bin Ebu Talib'in dediği gibi olursun. Perde kaldırılsaydı bile yakinim artmazdı. Yine Allah ondan razı olsun Hazreti Ali'ye derler ki, Rabbini gördün mü? Şöyle cevap verir. Görmediğim Rabbe kulluk etmem.
Salih bir zata Rabbini gördün mü diye soruldu. Dedi ki, eğer onu görmeseydim mekanımı paramparça ederdim. Birisi nasıl görürsün diye sorarsa derim ki, hak kulun kalbinden çıkar ve orada haktan başka bir şey kalmazsa işte o zaman onu dilediği gibi görür, dilediği gibi ona yakınlaşır. Diğerlerine zahiren gösterildiği gibi ona da batinen gösterilir. Tıpkı Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Miraç gecesinde gösterildiği gibi bu kul da onu rüyasında görür. Ona yakınlaşır, onunla konuşur. Onun kalbi ise yakaza halinde onun tarafına cezbedilir. Vücut gözlerini kapattığında kalp gözleriyle tıpkı zahirde olduğu gibi Hakk'ı görür. Cenab-ı Hak ona başka bir mana daha verir. O da onunla onu görür. Onun sıfatlarını görür. Onun ikramlarını, fazlını, ihsanını görür. Onun iyiliğini ve desteğini görür. Hakka ubudiyeti, marifetullah'ı gerçekleştiren kimse, bana görün görünme, bana ver verme gibi laflar etmez. Fani ve müstağrak olur. Bu makama ulaşan bir zat şöyle derdi: Bana senden gelen her şey kabul. Onun en güzel sözü ise şudur: Ben onun kölesiyim. Kölenin ise efendisine karşı ihtiyarı ve iradesi olmaz. Adamın biri bir köle satın aldı. Bu köle din ve salah sahibiydi. Ona ne yemek istersin dedi. Bana yedirdiğini diye cevap verdi. Ne giymek istersin diye sordu. Bana giydirdiğini diye cevap verdi. Nerede oturmak istersin dedi. Senin beni oturttuğun yerde diye cevap verdi. Neyle uğraşmayı seversin diye sordu. Bana neyi emredersen diye cevap verdi. Adam ağlamaya başladı ve şöyle dedi: Keşke senin benimle olduğun gibi ben de kendi sahibim Rabbimle olabilseydim. Köle şöyle karşılık verdi: Efendim, kölenin efendisinin iradesi karşısında iradesi ve ihtiyarı olur mu? Adam dedi ki, sen Allah rızası için hürsün. Fakat senin benimle beraber kalmanı isterim ki canımla ve malımla sana hizmet edeyim. Arif olanın iradesi ve ihtiyarı kalmaz. Arif olan senden gelen her şey hoştur der. Ne kendi işlerinde ne de başkalarının işlerinde kaderle çekişmez.
Beni dinleyin ey itirazcılar, çekişmeciler. Beni dinleyin ey kötü edepliler. Ben peygamberlerin huzurunda bir münadiyim. Onların tabiilerinden ve aracılarından biriyim. Ben önce kitap ve sünnete göre, sonra da kalbime göre hüküm veririm. Mukarreb bir kalbe sahip olan kimseye benim söylediklerim gizli kalmaz. Allah'ın kullarından halka karşı zahid olan, Kur'an okuyarak ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerini dinleyerek ünsiyet bulan çok az kimse vardır. Onlar hakla ünsiyet, kurbiyet kesbetmiş bir kalbe de sahiptirler. Kendi nefslerini de başkalarının nefslerini de bu kalple görürler. Onların kalpleri sağlamdır. Sizin hiçbir şeyiniz onlara gizli kalmaz. Onlar sizin batınlarınız hakkında konuşur. Evlerinizde olanı sizlere haber verir. Yazık sana, akıllı ol. Cehaletinle, sufilerle yarışma. Kitaplardan bir şeyler öğrenir öğrenmez hemen kürsüye çıkıp konuşuyorsun. Oysa elin ve elbisen kapkara. Tasavvuf, zahiri ve batıni hükümlere birlikte riayet etmeyi ve sonra da her şeyden fani olmayı gerektirir. Ey kendileri hakkında murad edilenden gafil olanlar! Kıyamet anını düşünün, özel kıyameti düşünün, büyük kıyameti düşünün. Özel kıyamet kendi ölümündür. Büyük kıyametse Allah Teala'nın vaad ettiği kıyamettir. Allah Teala'nın şu buyruğunu düşünüp hatırlayın. O gün muttakileri vefd olarak Rahman'ın huzurunda haşrederiz. Mücrimleri ise vird olarak cehenneme sevk ederiz. Vefd cemaat demektir. Virdse susuz demektir. Muttakiler haşredilirler, mücrimler sevk edilirler. Allah Teala o günü dünya hayatındayken düşünmüş olan kuluna acır da muttakiler arasına katar ve onlar arasında haşreder. Ey takvayı terk edenler! Kıyamet günü muttakiler Rahman'ın huzurunda haşredilirler. Onların etrafında melekler olur. Amelleri suret kazanır da onlar o güzide amellere binerler. Onların asaleti, güzelliği, önderi o gün amelleri olur. Amellerin sureti vardır. Kiminin güzeldir, kiminin çirkindir. Takvanın anahtarı tevbedir. Tevbede sebatkar olmaksa Allah Teala'ya yakınlığın anahtarıdır. Her asli ve fer'i hayrın anahtarı tevbedir. Bu sebepledir ki salihler hiçbir hallerinde tevbeden müstani durmazlar.
Ey günahkarlar! Ey isyankarlar! Tevbe ediniz. Rabbinizle kendi aranızda tevbe vasıtasıyla barış imzalayın. Bu kalp içinde dünyadan, ahiretten, halktan zerrece bir şey kaldığı müddetçe salah bulamaz, düzelemez. Eğer onun sohbetine, yakınlığına ulaşmak istiyorsanız dünyayı da ahireti de kalbinizden çıkarın. Bu size zarar vermez. Eğer vuslatı gerçekleştirirseniz, siz onun kapısında olduğunuz halde o size dünyayı da halkı da verir. Bu tecrübe edilmiş bir şeydir. Dünyaya zahid olanlar, veda edenler ve onu terk etmiş olanlar bunu tecrübe etmişlerdir. Ey oğul! Namazında, orucunda, haccında, zekatında ve bütün fiillerinde Allah rızası için ihlaslı ol. Ona sığın. Senden öncekilerin yaptığı gibi sen de ondan yardım iste. Ameli güzelleştir. Sonra Rabbine karşı zannını hüsnü zanla güzelleştir. Ona itaat et. Eğer ona karşı, peygamberlerine karşı, salih kullarına karşı hüsnü zan beslersen o da sana nice güzel şeyler ihsan eder. İşte bol hayır bundadır. Yazık sana. Sufi olduğunu iddia ediyorsun ama senin her tarafın bulanık. Oysa sufi batınını ve zahirini Allah'ın kitabına ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uymak yoluyla tertemiz arıtandır. O safiyeti artarsa vücut denizinden çıkar, iradesini, dileğini, ihtiyarını terk eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalbini temizleyen kimseyle Rabbi arasında sefir, elçi olur. Hayrın esası sözde ve fiilde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme uymaktır. Bir kulun kalbi ne zaman saf, tertemiz olursa o zaman Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi rüyasında görür. Ona bir şeyler emreder, onu bir şeylerden nehyeder. Onun her şeyi kalp olur. Niyetiyle baş başa kalır. O aleni olmayan bir sır ve bulanıklığı olmayan bir safa olur. Her şeyi kalpten çıkarmak, dağların direklerini söküp atmak gibidir. Mücahede vasıtalarını tuzaklara ve başa gelen afetlere sabretmeyi gerektirir. Nasibiniz olmayan şeye dua etmeyin. Tevazulu olun, kibirlenmeyin. Tevazu yüceltir, kibir alçaltır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim ki Allah için tevazu sahibi olursa Allah onu yüceltir.
Allah Teala'nın dağlar kadar hayır işleyen kulları vardır. Bunlar Allah için tevazu gösterirler ve şöyle derler: Bizi cennete amellerimiz sokmaz. Biz cennete ancak Allah'ın rahmeti sayesinde gireriz. Eğer cennete giremezsek de bu ancak onun adaletinin gereğidir. Onlar bu şekilde iflas ve yokluk hali üzerinde olmayı elden bırakmazlar. Tevbe edin, acziyetinizi ve kusurlarınızı itiraf edin. Tevbe Hakk'ın yeryüzünü öldükten sonra suyla tekrar dirilttiği hayat sıfatıdır. Hak kalpleri öldükten sonra tekrar tevbe ve uyanıklıkla diriltir. Ey isyankarlar! Tevbe edin. Rabbinizin rahmetinden ümit kesmeyin. Onun merhametinden ümitsizliğe kapılmayın. Ey ölü kalpliler! Rabbinizi zikretmeye, Onun kitabını okumaya, Nebisi sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uymaya ve zikir meclislerinde bulunmaya devam edin. O zaman yağmurun gelip ölü toprağı dirilttiği gibi sizin kalpleriniz de dirilecektir. Zikre devam etmek dünyada ve ahirette hayrın sürekliliğine vesiledir. Allah'ım bizi seni razı eden ve bizden razı olacağın şeye muvaffak kıl. Ey alemlerin Rabbi! Bize dünyada da ahirette de güzellik ver ve cehennem azabından bizi koru. Amin.